Batu abi, Batu abi. Ben çok sıkıldım. Aklıma bir fikir geldi. Ne yapıyorsun? Aa, çizgi film mi izliyorsun?
Evet bak.
Ya ben daha eğlenceli bir şey biliyorum.
Ne?
Batu abi, şurada kutunun içinde bir şeyler var. Bakar mısın? Bu kutunun içinde. Bunu al, onu al, hemen kaçalım annen gelmeden.
Aa.
Al al, alsana Batu abi, niye almıyorsun? Al al kaçalım. Gel gel, beşiğin içine saklan şuradaki. Onun değil Batu abi, orada annen seni görür. Her yeri gözüküyor, bakar mısın? Gel Batu abi gel. Beni takip et, yürü yürü. Yürü yürü. Gel peşimden gel. Batu abi peşimden gel. Çok ağır.
Gidiyor.
Onun içinde abur cuburlar var biliyor musun? İşte bak, bu beşiğin içi gözükmüyor. Hemen gir. Hemen bunun içine gir. Batu abi hadi kimse görmeden gir. Yaparsın yaparsın, çıkmaya çalış. Oh Batu abi, içine bir aç, kapağını bir açar mısın?
Ne?
Kapağını bir aç bakalım ne var. Of, kapat kapat, kimse görmesin. Tamam. Bakayım kimse. Annen geliyor Batu abi, annen geliyor. Batu, uyuyor musun?
Evet.
Tamam anneciğim, uyu o zaman sen. Ah Batu, orada ne var? Aa, sepeti almışsın.
Ece.
Biz onu yiyecektik. Ya neler var? Bakayım anneciğim, çıkart bakalım. Harikaymış. Başka ne var? Bakayım, göstermiyorsun bana. Aa, çok başka ne var? Burada bir hazine varmış. Başka ne var? Onu gösterdin. Burada neler var? Hot Wheels'li bir şey görüyorum. Göster bakayım onu bana. Aa, ben onu ilk defa gördüm Batucuğum. Bir tane mi ondan? Bana da ver ondan Batu abi. Ondan benim için var mı? Aa, Kinder gördüm, Kinder. Kinder'i bana ver lütfen Batu abi. Aa, Hot Wheels. Bunu aç, yiyelim yiyelim.
Ama benim yemek saatim ne?
Yemek saati. Aferin benim oğluma. Yemeklerden önce abur cubur yemiyor benim oğlum. Ama hepsini görelim.
Bir kere yemedim.
Batu abi yemekten sonra yersin. Ya da aç bakalım neler varmış içinde oyuncak. Batu abi diğerlerini de çok merak ediyorum ben.
Ama
Hadi diğerlerini de göster.
şunu ya da yiyeyim mi?
Onu mu?
Evet.
Batu abi diğerlerini göstermiyorsun ama. Ya içindekileri göster. İçinde ne var? Sen gösteremiyorsun. Ben alayım. Hepsini ben alayım. Evet, onu da gördüm. Wow, sağlıklı bir içecek. Aferin Batu abi. Başka? Aa, gene sağlıklı bir içecek. Bakayım bakayım. Çok güzel gözüküyor Batu abi.
O ne? Onu hiç bilmiyorum.
Patlayan şeker.
Patlayan şeker mi? Nasıl patlıyor Batu abi?
Bom bom bom.
Nasıl, duyamadım.
Bom bom bom.
Oo, o ne? Hii. Oo, tam bana göre, ben çok severim. Ay yenmiyor. Batu abi yenmiyor bu. Çok seviyorum. Batu abi. Aa, bitti. Bunun içine ben gireceğim Batu abi.
Tamam.
Tam bana göre oldu bence. Seviyor musun?
Evet, seni seviyorum.
Batu, aferin anneciğim, sen yemekten önce yemiyorsun değil mi?
Evet.
Ama bu kuş çok yaramaz, yemek istiyor. Gördün mü?
Evet.
Yemek istiyor. Azıcık ver bakayım ona. Nyam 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 nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Oo, abur cuburları çok seviyor.
Evet.
Batucum ya. Bakabilir miyim Batu? Bu benim olsun mu anneciğim? Hot Wheels'li.
Olur.
Ay içinden acaba araba mı çıkacak?
Olur.
Ne çıkacak Batu? Bunu bir açsana anneciğim.
Ama benim yemek saatim var. Anne.
Batu yiyecek misin onu?
Evet.
Yemek saatim var diyordun.
Ama vazgeçtim.
Vaz mı geçtin?
Evet.
<gasps> Yaramaz seni seni.
Ben o zaman gerçek yerim.
Gerçek mi yersin?
Evet.
Ay çok merak ediyorum gerçekten içinde ne olduğunu. Acaba nasıl? Kinder'deki gibi mi çıkıyor acaba oyuncaklar, yoksa Hot Wheels'li bir oyuncak mı çıkıyor Batu?
Bu ağaç şunu yiyeyim mi? Canım çekti.
Hayır. Onu ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim.
Hayır benim. Ben bunu kendim için aldım.
O zaman şunu sana hediye edeyim.
Tamam, bu benim için.
Hayır, bu da senin için.
Bak, evet bu da benim için. Hot Wheels'leri ben çok severim. Ya Batucuğum hayır ya. Hayır diyorum.
Hediye etmek çok güzel bir şey.
Hediye etmek. Evet, bunu sen bana hediye ettin.
Paylaşmak çok güzel bir şey.
Paylaşmak çok mu güzel?
Evet.
Tamam, sen benimle paylaştın işte bunu.
Ya bana da paylaş.
Seninle mi paylaşayım? Ama senin orada zaten çok var. Batucuğum bu da benim olsun.
Olur ama.
Olur ama o da senin mi?
Evet.
Hayır Batu, bu benim diyorum, anlamıyorum.
Benim.
Batu benim.
Benim.
Ben bunu kendim için marketten aldım.
Kendim için marketten aldım ben.
Hayır, sen markete gitmedin.
Gittim.
Git.
Koronavirüsler gitti.
Koronavirüsler mi gitti?
Evet.
Hayır, koronavirüsler gitmedi. Sadece markete girmek serbest.
Evet. Ben kendim aldım.
Batucuğum onu ben aldım.
Ben.
Batucuğum.
Ya Batucuğum hayır diyorum. Onu ben al. Ya Batucuğum bu benim diyorum ya.
<laughs>
Ya ver. Ya Batu verir misin? Çekme.
Beni.
Batu ver. Ya Batucuğum bu benim için.
<laughs>
Ya tamam istemiyorum, küstüm. Verdin mi? Benimle paylaştın mı?
Evet.
Tamam. Teşekkürler. O zaman bunların hepsi benim olsun ya.
Hayır.
Ya Batu saklıyorsun ama.
O zaman şu senin, bu da senin.
Batu abi niye veriyorsun? Onlar ikimizindi. Batu abi beni dinlemiyorsun. Al hepsini al al. Batucuğum alma alma. Al Batu abi al al. Al, anneni dinliyorsun her şeyde.
Çünkü o benim.
Aa. Aa, Batu abi. Batu abi. Batu abi ne yapıyorsun?
<laughs>
Açsana kafanı. Şimdi Batucuğum? Bence yemeğini ye de ondan sonra abur cubur partisi yapalım. Ne dersin?
Yemeğimi yedim anne.
Ne yedin anneciğim sen bugün?
Köfte.
Köfte mi?
Evet.
Sağlıklıymış. Peki akşam ne yiyeceksin Batu?
Bilmem ki.
Batu kafanı kapatsana. Kapat kapat onu kafana. He he, Batu kafasını kapatınca ben bu abur cuburları alıp kaçayım bence.
Gördüm ki.
Ya nasıl görüyorsun? Kafanı kapat sen. Kapat kapat.
Şurada delikler var. Ondan görüyorum.
Kapatma Batu abi, kapatma.
Tamam.
Ya Batucuğum kapat.
Hayır.
Hala ne yapıyorsun? Hala ne yapıyorsun?
Anne ben uyuyacağım. Sen git.
Uyuyacak mısın?
Evet.
Hadi yat tamam, güzel güzel yat uyu o zaman.
Sen durabilirsin burada.
Durabilir miyim? Güzel güzel yat anneciğim. Ben göreyim senin uyuduğunu. Hala uyumamış. Uyusaydı horlardı değil mi? Ah, horlamaya başladı Sinem. Uyudu uyudu. Ah, burada da kuş uyumuş. İkisi de uyudu. Biz bunları yavaş yavaş alalım. Sakın uyandırma. Sinem sessiz ol. Çok yavaş yavaş alıyorum.
Tamam tamam, ben tutayım.
Sen tut. Aa, uyu oğlum hadi. Piş, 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 piş. Heh, uyudu. Bir tane daha alayım. Şu ozmoları çok severim çünkü. Bunlardan alın. Al Sinem hemen al Sinem hemen al.
Ay.
Ah! Ya oğlum niye uyandın?
<laughs>
Ya Batu neden uyanıyorsun? Ya gülme. Hadi uyu anneciğim, hadi uyu. Gülme. Ya gülme. Uyku vakti. Hadi uyu bakalım. Nasıl? Baksana beşiğin içine yatmışsın. Hadi uyu.
İniyor musun? Oradan kendin inemezsin anneciğim.
İnebilir.
Nasıl ineceksin? Ah ya düşersen?
Yok.
Hadi dene bakalım. Çok merak ettim. Hadi dene. Hadi dene bakalım. Dene. Aa, inemiyorsun işte. Ben sana söylemiştim. Arkanı dönmen lazım galiba. İki bacağınla birlikte atacaksın. Evet. Evet evet yapıyorsun biliyor musun? <laughs>
Ya.
İnemiyor. Sen orada kaldın. Sen orada kaldın. Aha harika bir fikir geldi. Sen oradan inemiyorsan ben abur cuburları... Bağırma. Bak abur cuburları al. Hadi in de al bakalım. Hadi in al. Al al. Al al. Bak düşersen. Hemen açayım bunun kapağını. Ha Batucuğum bunun bıyıklarına bak. Aha! İnanmıyorum. Şimdi ne yapayım? Nasıl indin sen orada? <laughs> Ya lütfen alma. Ay sarılıyor annesine. Tamam tamam gel seninle paylaşıyorum. Tamam. Sevindin mi? Al. İkimiz birlikte yiyelim mi? Tamam.
Hadi.
Her zaman yemiyoruz ama değil mi anneciğim biz onu?
Evet.
Bazen. Evet kendimizi ödüllendiriyoruz değil mi?
Evet.
Tamam otur oraya o zaman.
İyiyim.
Yemek yiyelim hemen. Olur mu?
Ama hemen hemen çiçek olmaz ki.
He. Neden?
Bir tanesi.
Bir tane mi? Tamam bir tane vereyim mi?
O da.
Sadece bir tane.
Ah.
Gel gel. Tamam gel kıyamadım. Sadece bir tane vereceğim. Mutlu musun?
Hı hı.
Aa, Batu.
Dökülmez dökülmez. Ağzı kapalı.
Dökülmez mi? Ah evet bilmiyordum ben.
Evet. Onun içinde paket var ya.
Nasıl? Açamıyorum Batucuğum ya.
Açabilirsin şurada.
Aa, açamıyorum. Açamıyoruz. Sen aç sen aç. Aç aç anneciğim aç. Çok sıkı bağlamışlar Batu.
Evet.
Dene dene dene. Aç bakalım aç aç aç. Ah açtın. Bakayım hadi bir tane ye bakalım. Ye bakalım bir tane. Sadece bir tane unutmuyoruz tamam mı?
Tamam.
Sadece bir tane. Nasıl?
Çok lezzetli.
Bu çok mu lezzetli? Ya Batu çok canım çekti. Ama ben yemeğimi hala yemedim.
Evet.
Yemekten önce yemem sağlıklı değil.
Evet.
Nasıl yiyorsun Batu? Hapur hapur yiyorsun Batu. Hapur hapur.
Azıcık acı.
Acı mı?
Evet.
Tamam. Söz verdiğimiz gibi sadece bir tane demiştik.
Evet.
Şimdi arkadaşlara el sallayalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ne demeyi unuttuk?
Abone olun.
Abone olun. Güzel bir el salla. Şöyle kocaman bir el salla. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
Aa, bir şey unuttuk.
Ne unuttuk?
Ne?
Ne unuttuk? Nereye gidiyorsun? Ne unuttuk Batu?
Bilmiyorum ki.
Kendinize.
İyi bakın.
Evet.
Kendinize bakın. Görüşürüz.